Eğer sıradan ve basit kapılardan bıktıysanız bu tasarımlar hayal gücünüzü bayağı zorlayacak gibi görünüyor. Sıradan kapılardan sıkıldıysanız bu modern ve yaratıcı kapı tasarımları evinizi tatlandırabilir ve misafirlerinizi şaşırtabilir. Özel olmak mı istiyorsunuz? İşte size fırsat. Sürmeli cam kapı. Bu güzel görünümlü sürmeli cam kapı herhangi bir evde ya da ofiste oldukça güzel görünecektir. Şık tasarımıyla da epey dikkat çekiyor. Merdiven saklı kapı. Unutmayın ki bir hırsız bulamadığı odayı soyamaz. İşte bu gizli kapı sayesinde bir odanız hep gizli kalacak. Kara tahta kapı. Yeni oluşan aileler için manyetik tahta kapılar mükemmeldir. Çocuklar o muhteşem ve orijinal sanat eserlerini direkt olarak kapının üzerine yapabilirler. Anne babalar da alışveriş listelerini ya da yapmayı unutmamaları gereken şeyleri bu kapıya not edebilirler. Çok havalı olmaz mıydı? Çift taraflı kapı. Yenilikçi ergon kapı sistemleri bu kapının her iki yöne de açılmasını sağlıyor. Fütürist kapı. Nodesign'in tasarladığı Max Door ön kapıyı açmak için bir anahtara ihtiyaç yok. Onun yerine elinizde bir uzaktan kumanda olacak. Ayrıca L E D ekranıyla daire numaraları direkt kapının üzerinde görünüyor. Sahiden de yaratıcı. Pinpon kapı. Tobias Franzel'in tasarladığı bu kapının özelliği pinpon masasına dönüşebiliyor olması. Canınız sıkılınca kapıyı orta kısmından ittiriyorsunuz ve voila! Karşınızda pinpon masası. Işık ve hava kapısı. Kapıdaki sıra halinde bulunan delikler odaya giren ışık ve havayı ayarlayan sürmeli bilmeyle açılıp kapanabilir. Böylece havasız kaldığınızda ya da biraz ışığa ihtiyaç duyduğunuzda kapı önünüzdeki engellerden biri olmayacak. Parçalanan kapı. Arjantinli Leonardo Erlich'in tasarladığı bu muhteşem kapı sanki parçalanıyormuş gibi bir izlenim veriyor. Hareket eden duvarlar kapısı. Luti Lindemann'dan çağdaş hareket eden duvar kapı tasarımı. Üçü bir arada kapı. İşte bu tasarımlar arasında belki de en ilginç olanı. İngiliz tasarım grubu Slam, dünyanın ilk üçü bir arada kapısını yarattı. Bu kapı sayesinde her boydan insan istediği şekilde odaya girebiliyor. Oldukça kullanışlı değil mi? Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.